Hepinize merhaba. Mustafa Yağcı'dan harikulade bir çarpanlara ayırma sorusu inceleyeceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden sorumuza bakalım. X eksi bir bölü kök x'i iki olarak vermiş ve bize x artı bir bölü kök x eksi kök beş değerini sormakta. Bu sorularda yaptığımız ilk işlem karekökten kurtulmak için x yerine t kare yazmak. T kare yazdığımız zaman karşımıza çıkacak tablo bizi pek memnun etmeyecek. Dilerseniz bir bakalım. X yerine t kare yazdık. Üst tarafta t kare yazdıktan sonra t kare eksi bir bölü t eşittir iki denklemine ulaştım. Eşitliğin her iki tarafını t ile çarparsam t sıfırdan farklı biliyoruz ki. Eşitliğin her iki tarafını t ile çarparsam ve tüm bilinenleri bir tarafa toplarsam elimde şöyle bir tablo oluşacak. T küp eksi iki t eksi bir eşittir sıfır. Üçüncü dereceden denklemlerin genel çözümleriyle bu müfredat içerisinde uğraşmıyoruz. Bu sebeple buradan ilerleyemeyiz ne yazık ki. Fakat buradan çok güzel bir eşitlik elde ettik. T küp eşittir iki t artı bir. Bu bir cepte kalsın mı? Bunu birazdan kullanacağız. Şimdi madem bunu kullanamıyoruz, o halde nasıl yapmalıyız? Burada x eksi, x eksi bir bölü kök x'in işte eşleniyle çarpıp karesini alıp her türlü yoldan ne yazık ki x'i bulmanın rahat bir yolunu bulamıyoruz. Çünkü x ve bir bölü kök x ne yazık ki çarpıldığı zaman birbirini götüren şeyler değil. Mesela bu soru x eksi bir bölü x eşittir iki olarak verilseydi ve çok klasik bir şekilde x kare artı bir bölü x kareyi sorsaydı ne yapardık? Hemen her iki tarafın karesini alarak bunu çözebilirdik. Ancak bu soruda bunu yapamıyoruz. Çünkü dereceler farklı. X ve bir bölü kök x'in dereceleri arasında ciddi bir fark olduğundan zaten burada üçüncü dereceden bir denklem geldi. O halde şöyle bir şey yapalım mı? Şu x eksi bir bölü kök x eşitliğiyle ben biraz uğraşmak istiyorum. Bu ikiyi ben bir artı bir şeklinde yazamaz mıyım? Şimdi eksi bir bölü kök x eşitliğin sağ tarafına o yazdığım biri de sol tarafa attım. Ve elimde şöyle bir şey oluştu. X eksi bir eşittir bir artı bir bölü kök x gelmiş oldu. Şimdi burada bizim motivasyonumuz şu. Sağ tarafta payda eşitlediğimde pay kısmında kök x artı bir gelecek. E, sol tarafta sanki iki kare farkı yaparsam da kök x artı bir geliyor. Yani bir iki kare farkı ve payda eşitlemeye beni yönlendiriyor hislerim aslında. Burada bunu düşünmemiz lazım. O halde sağ tarafta payda eşitleyelim. Sol tarafta iki kare farkı yapalım. Sol tarafta iki kare farkı yaptığımızda kök x eksi bir çarpı kök x artı bir. Sağ tarafta payda eşitlediğimizde de kök x artı bir bölü kök x sonucu bizi karşıladı. Kök x artı bir elbette sıfırdan farklı. Bu sebeple rahatça bölme işlemi yapabiliriz. O halde benim elde ettiğim sonuç kök x eksi bir eşittir bir bölü kök x gelmiş oldu. Şimdi x yerine t kare yazarsak eğer çok daha sade bir denklemle karşılaşacağız. Eğer burada x yerine t kare yazarsanız şayet t kare eksi t, çok özür dilerim, t'yi düzgün yazalım. Eksi t eksi bir eşittir sıfır denklemiyle karşılaşacaksınız. Bu denklem bildiğiniz gibi altın oranının denklemi ve eksi b artı eksi kök b kare eksi dört a c bölü iki a'dan da yapabileceğiniz gibi buradan t'nin aslında altın oran yani bir artı kök beş bölü iki geldiğini bulabilirsiniz. Hocam neden bir eksi kök beş bölü iki gelmedi? Çünkü pozitif olması gerekiyordu. Pekala, bir artı kök beş bölü ikiyi bulduk. Buradan nasıl ilerleyelim?
Şimdi şu denklemden de t karenin bir artı t olduğunu unutmayalım, tamam mı? Şimdi onu kullanacağız. Bize sorduğu denklem ne? X artı bir bölü kök x eksi kök beş. Hadi gidelim x yerine t kare yazalım. T kare yazdığımızda t kare artı bir bölü t eksi kök beşi elde ettik. Ufak bir payda eşitleyelim burada. T küp artı bir bölü t eksi kök beş gelmiş oldu. Şimdi üstte ne bulmuştum? T küp yerine bir artı iki t yazabiliyordum da, doğru mu? Şimdi burada t küp var. bir artı iki t'yi yazalım buraya. Yazdığımız zaman ne geldi? Burası bir artı iki t artı bir bölü t eksi kök beş. Pay kısmına geldi, iki t artı iki geldi. Onu bir iki parantezine alalım. iki parantezine aldığımız zaman ne geldi? bir artı t geldi. Bölü t eksi kök beş. Güzel. Her şey güzel gidiyor şimdilik. Buradan sonra nereye gidelim? Hocam yerine mi yazalım t'yi? Hayır, yerine yazmayın. Şu üst tarafta ne bulduk? T kare eşittir bir artı t. Heh, şimdi bir artı t yerine de t kare yazabilirim. Görüyor musunuz? Çok ufak manipülasyonlarla olayı çok daha sadeleştiriyorum. Burası iki t kare oldu. Bölü t eksi kök beş. Buradan da t'leri sadeleştirirsek iki t eksi kök beş gelmiş oldu. Şimdi t'yi yerine yazalım. iki çarpı bir artı kök beş bölü iki eksi kök beş. Buradan ikiler birbirini götürdü. Buradan bir artı kök beş eksi kök beş geldi. Bunlar da birbirini götürdü. Cevap bir olarak gelmiş oldu. Eğer gidip bu üst tarafta t'nin yerine bir artı kök beş bölü iki yazarsanız burada inanılmaz bir aritmetik yapmanız gerekir. Ha, sonuç çıkar mı? Elbette ki çıkar ama sandığınız kadar kolay olmayabilir. Yani çok fazla e, payda eşitlemeniz lazım. Açılımlar yapmanız lazım. Ya bir sürü aritmetik işlem yapmanız lazım ve bu da açıkçası pek e, sağlıklı bir yol değil. Sağlıklı olmamasından ziyade elbette çıkabilir ama size süre kaybettirir. Burada altın oran, yani T'nin altın oran çıktığını gördükten sonra hemen ufak manipülasyonlarla bu soruyu çok daha basite indirgedik. Bence çok şık bir soruydu. Mustafa Yağcı hocamızdan gelen bir soru. MyMat ikiden aldım ben bu soruyu. Siz de dilerseniz MY Mat ikiden bu soruya tekrardan bakabilirsiniz. Farklı bir çözüm öneriniz varsa da dinlemeyi isterim. Evet, Mustafa Yağcı hocamızın farklı sorularıyla da aslında bir short e, videoları çekmeyi de istiyorum. Böyle kısa bir dakikalık videolar, çözüm videoları. Onları da yakında görürsünüz. İyi bakın kendinize.